Görüntülerde Berde'de sivil yerleşim yerleri vuruldu. Bazı binalar tamamen kullanılamaz hale geldi. Ekranlarda izlediğimiz bu görüntülerde bölgedeki yıkımın boyutunu bir kez daha gözler önüne seriyor efendim. Ayrıntılar alacağız. Arkadaşımız Bülent Çulcuoğlu Azerbaycan'da bizleri bekliyor. Bülent, nedir ayrıntılar, senden dinleyelim.
Ahmet Görmez, Gence ile birlikte Ermenistan ordusu Berde'ye de aynı şekilde füzeli saldırı düzenledi ve şu anda o saldırının yapıldığı noktadayız. Kameraman arkadaşım Volkan Makar hemen ekranlara getirsin. Bakın füzenin neden olduğu yıkım burada. Burada 2 hatta 3 bina tamamen yıkılmış durumda. Ermenistan ordusunun kullandığı füzelerle burada bize 2 yaralının olduğu bilgisi verildi. Bakın hemen o füzenin düştüğü noktayı arkadaşım ekranlara getiriyor. İşte açtığı çukur ve yine o füzenin hemen bakın başlık kısmı işte buraya düşmüş durumda. Ermenistan ordusu tarafından aslında cephe hatlarında Azerbaycan ordusunun başarılı ilerleyişiyle birlikte direnç kırılmıştı. Ermenistan ordusu son 4-5 günden bu yana uzun menzilli füzelerle saldırı gerçekleştiriyordu ki bugün sabah saatlerinden itibaren 6 noktaya eş zamanlı füzeli saldırı düzenlemişti. Bunlardan biri de işte Berde'ydi, burasıydı ki bu saldırıda işte bakın hemen kameraman arkadaşım ekranlara getirsin. İşte o füzenin öldürücü parçaları, bakın. Füzenin şarapnel parçaları, öldürücü parçaları. Bunlar da ki burada iki yaralı var şu ana kadar ve araçlar da büyük zarar görmüş durumda. Bakın ekranlara geliyor şu anda. Burası hemen Berde ile Terter arasındaki yol ve sivillerin yaşadığı bir noktaydı ve Ermenistan ordusu yaklaşık 50 kilometre uzaklıktaki bir mesafeden bu saldırıyı gerçekleştirdiği tespit edildi. Aynı anda Azerbaycan ordusu tarafından bu noktalara karşılık verildi. Evet, hemen bu füzenin neden olduğu yıkımı zarar hemen ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Bakın burası da yine zarar gören bir başka nokta, o füzenin neden olduğu yıkımla birlikte yine Ağdam bölgesi, Terter bölgesi sabah saatlerinde aynı şekilde vuruldu ve Ağdam'da Goranboy'da bir sivil hayatını kaybetti bu saldırıda. Evet, şu anda Berde'de işte durum böyle. Füzenin neden olduğu yıkım oldukça büyük. Hemen şu tarafa geçmek istiyorum. Yine diğer zararın büyük olduğu noktaya. Bu da yine kameraman arkadaşım hemen ekranlara getirecek. Bakın füzenin bu da bir diğer parçası ki o füzenin açtığı çukur aynı şekilde Gence'deki gibi yaklaşık 2 metre hemen yükseklikte ve yaklaşık 10-15 metre çapında bir alanda füzenin açtığı derinlik işte ekranlara geliyor ve Azerbaycan ordusunun cephe hatlarında Ermenistan ordusuna çok ağır darbenin indirilmesiyle birlikte Ermenistan ordusu hem kullanımı yasak olan içerisinde misket bombaların bulunduğu roketleri hem de uzun menzilli füzeleri kullanmaya başlamış. Sabah saatlerinde Gence'ye yapılan saldırı 180 kilometre menzile sahip bir füzeyle kent merkezi vurulmuştu. Bu kez ise hedefte Berde ilçe merkezi vardı. Bakın ekranlara geliyor şu anda. İşte bu Berde'ye yapılan saldırıdan görüntüler geliyor ekranlara. Ki gerçekten de büyük bir yıkım var. Hemen şu alanı bir gösterelim beraber. Füzenin düştüğü yerle evlerin olduğu bölgeyi. Ermenistan ordusu tarafından sivillere yönelik saldırıda şu an itibariyle hayatını kaybeden sivil sayısı 31'e yükselmiş durumda. Yine bu saldırılarda 450'ye yakın bina ve yerleşim yeri tamamen yıkılmış durumda, zarar görmüş durumda ki Ermenistan ordusu sadece ve sadece sivil yerleşim yerlerini hedef alıyor ki bu şu anda saldırının düzenlediği bu noktada ya ne bir askeri tesis var, ne bir askeri karakol var, ne tank var, ne top var. Sadece ve sadece sivillerin yerleştiği bir alan, oturduğu bir alan. Ama görüyorsunuz şu anda hem araçlar hem de binalar büyük zarar görmüş durumda Berde'deki bu saldırıda. Hemen Volkan bir gelsin. Evet, işte burada yine zarar gören alan bu noktalar. Evet, bakın hemen yıkımın olduğu bir diğer yol, en fazla yeni bu alan. İşte kameraman arkadaşım hemen ekranlara getirsin. Volkan, bunu hemen bu noktayı da alalım ve hemen yavaş yavaş toparlayalım. Evet, Ermenistan ordusunun sivillere yönelik saldırısı maalesef devam ediyor ki Azerbaycan ordusu da buna karşılık veriyor ama sabah saatlerinde 6 noktaya eş zamanlı füzeli saldırı yapıldı. Sabah Gence'deydik. Gence'de ilk görüntüleri vermiştik. Orada da gerçekten yıkım çok büyüktü. Aynı şekilde Berde'de de şu anda füzeli saldırıda iki yaralı var ancak yıkım da aynı şekilde Gence'de olduğu gibi oldukça büyük. Ahmet Görmez.